Merhaba değerli Beni Bırakma dizisi sevenler. Bugün sizinle yeni videomla karşınızdayız. Beni Bırakma dizisinin yeni sezonunda neler olacak? Yeni oyuncular var mı? Evet, Beni Bırakma dizisinin yeni sezonunda birçok yeni oyuncu diziye katıldı. Tarık'ın babası Orhan dizimizde olacaktır tabii ki. Ee, Yusuf karakterine hayat veren Gökberk Yıldırım. Daha önce Beni Bırakma, Beni Affet dizisinde Murat karakterini canlandırıyordu. Ve şimdi ise Beni Bırakma dizisinde Yusuf karakterini canlandıracak ve Emre'nin yerine gelen başrol oyuncusu. Ee, ve onun partneri olan, yani başrol oyuncusu olan daha bir oyuncumuz var. Hazal Eylül Çelik. O da eskiden Beni Affet dizisinde e, yer almaya devam, Eylül karakter Eylül karakterine hayat vererek e, canlandırıyordu. Peki, bildiğiniz kadarıyla bugün Beni Bırakma dizisinin yeni sezon fragmanı çıktı. Fragmanda evet, e, ben düşünüyorum ki fragmanda gördüğünüz birkaç sahne size garip geldi. Nasıl bunlar olur ama şimdi her şeyin açıklamasını sizlere vereceğim. Birinci sahnede gördüğünüz gibi Meltem ve Tarık'ın düğünü var. Peki nasıl da Meltem ve Tarık nasıl yeniden mi evleniyor sorusu gelirse, Tarık evet Meltem'le evlenecektir. Ama e, Tarık sırf Meltem'den intikam almak için evlenecektir. E, intikamın sebebi bildiğiniz kadarıyla Sıla ölecektir ve Tarık Sıla'nın ölmesini Meltem'den bilecektir. Onu suçlayacaktır. Ama burada Meltem'in bir suçu yok bildiğiniz kadarıyla ve o sebepten e, sırf Bahar içinde ve intikam içinde Meltem'le evlenecektir. İkinci sahnede kadın, yeni oyuncumuz olacaktır tabii ki, bir kadın kızına, bir kadına söylüyor ki ben Tarık'a gidiyorum ve Leyla'dan bahsedeceğim. Peki Leyla kim? Evet arkadaşlar, bence fragmanda gördüğünüz gibi Arzu ve Seher konuşurken Seher Arzu'ya diyor ki eğer Tarık bu kızın öz kızı olduğunu öğrenirse bunu kaldıramaz. Evet, Leyla Tarık'ın kızı olacaktır ama kimden olacaktır bu çocuk? Leyla kimden olacaktır? Nasıl olmuş bu çocuk? Evet, bunu ilerleyen bölümlerde, yani yeni sezonun bölümlerinde kendiniz anlayacaksınız. Sonra Tarık ve Meltem'in düğününe Tarık'ın babası katılır. Tarık'ın babası katılır ve e, ta, Arzu'ya e, eskisini eski defterleri kapatmaya geldim diyor ve intikam almak için geldim. Evet, e, bildiğiniz kadarıyla Orhan bu dizimizde biraz e, kötü karakter olacaktır. E, yani Arzu'ya karşı biraz düşman olacaktır. Bildiğiniz kadarıyla Tarık'ın gerçek babası Orhan olduğu için Orhan bu sezonda dizimize katıldı. Yani bıyıklı ve elinde çiçekle gelen kişi Tarık'ın babası Orhan dizimize yer almaya başlayacaktır. Ve tabii ki Arzu ile arasında bir e, sıra problemler olacaktır ama e, zaten bunu kendiniz ilerleyen bölümlerde fark edeceksiniz. Ee, sonra e, birkaç sahnede Tarık e, yol giderken, yani arabayı kullanırken bir kıza çarpıyor. Evet, hemen kız e, Hazal Eylül Çelik, yani başrollü olan kız. Tarık kıza çarpıyor e, ve e, sonra Tarık hemen kızı ofiste görüyor. Peki o kız e, nasıl Tarık'la tanışacak? Ve farkındaysanız Tarık onu ofiste görüyor ve şok oluyor. Ve bir sonraki sahnede Meltem kıza diyor ki benim iznim olmadan bu evin hizmetçisiyle bile konuşamazsın. Kız da ona şöyle söylüyor. Bakalım konuşacak mıyım, konuşaca- konuşmayacak mıyım? Evet, e, hemen kız Hazal Eylül Çelik e, Tarık'ların evinde hizmetçi olarak başlayacaktır işe ve maalesef çok yakında Tarık'la sevgili olacaktır. Tarık ona aşık olacaktır ve bu Meltem'e hiç hoş olmayacaktır. Meltem yine maalesef kötü bir rolde dizimize devam etmek zorunda kalacaktır. Evet, e, yani dizimize katılan oyuncu Hazal e, Eylül Çelik e, maalesef e, yani Sıla gibi olmayacaktır. E, Meltem'e karşı biraz daha e, sert karakter olacaktır ve Meltem tabii ki zor durumda kalacaktır ve yeni planlar yapmaya devam edecektir. Ee, peki e, dizimizin ilk fragmanı bugün yayınlandı. Zaten her şeyi anlattım. E, ikinci fragman da çıkacaktır. Yani yakında e, ilerleyen haftalarda ikinci fragmanımız da çıkacaktır. E, bu fragmanda yeni oyuncularla tanıştınız ve detaylı detaylı her şeyi size e, anlattım. Evet, son sahnede bir de bir kız geliyor, hemen Leyla ve baba diye bağırıyor. Evet, o Leyla ve Tarık e, onun kendi kızı olduğunu bilmiyor ama o sahnede onun kendi kızı olduğunu öğrenecektir. Evet, ee, arkadaşlar e, kendi kızı olduğunu öğrenecektir ve fragman burada bitiyor. Yeni fragman ise birkaç güne veya e, ilerleyen haftalarda otuz bir Ağustos'a kadar çıkmayı çıkması bekleniyor. Ve o biri fragmanda yeni oyuncularla karşınızda olacaktır. Yani Yusuf karakteri, Gökberk Yıldırım ve diğer oyuncular. Tabii Bora da dizimizde var, Seher de dizimizde var. Zaten fragmanı gördünüz ve Arzu da e, dizimizde varlar. Dizimize biz bu sezon bayağı yeni oyuncu katılmış. Ama umuyoruz ki her şey güzel olacaktır. Şimdi ise karşınızda e, fragmanı, fragman olacaktır. E, ama fragmana geçmeden önce bir şey de söylemek isterim. Beni Bırakma dizisi ne zaman başlayacaktır? Beni Bırakma dizisi e, yedi Eylül'de başlaması e, planlanıyor. Yani yedi Eylül hiçbir sıkıntı çıkmazsa e, dizimiz başlayacaktır. Yeni e, sezon yedi Eylül'de başlayacaktır. Evet e, arkadaşlar, şimdi bir daha sizinle fragmanı daha etraflı izleyelim. Evet, şimdi karşınızda fragman. İyi seyirler. Zaten fragmanı siz izlediniz ve detaylı detaylı izleyin. Anlattığımla karşılaştırın. Bakalım aynı söylediğimle, söylediğim gibi olacaktır. İyi seyirler.
Ben senelerce bugünü bekledim. Bu uğurda kendimi bile yok saydım. O yüzden bu ev, bu adam benim. Sadece benim.
Tarık'ı bulup onunla görüşeceğim. Ona Leyla'dan bahsedeceğim.
O kızın Tarık'ın kızı olduğunu düşün. Tarık böyle bir şeyi kaldıramaz Arzucuğum.
Yolda adamın biri neredeyse ezecekti beni.
Kusura bakmayın, geciktim.
Bu çok enteresan adam ha.
Orhan.
Artık yakınındayım Arzu. Yılların intikamını almaya geldim.
Ben izin vermeden bu evin hizmetçisiyle bile konuşamazsın sen.
Göreceğiz bakalım konuşuyor muyum, konuşmuyor muyum?
Beni Bırakma yeni bölümüyle yakında A T V'de.